Hayatım bunu da yapamıyorsan kadınım diye geçinmeyeceksin.
Öyle diyen bu işi anlamıyordur yani. Buraya şova gelmiştir yani.
İşte el açması nefis büzgülü baklava.
Kalın kalın diyecekler, açamamışsın, kesememişsin diyecekler.
Dedirtir miyim Gürbüz?
Asla.
İşte şefin özel spesiyel krebi.
Çok bunaldım. Sözcüklerle abartılmış menünün kalabalığından bunaldım.
Hem güzelim, hem çalışkanım, hem zekiyim, hem de çok güzel yemek yapıyorum.
Etliyim, mutluyum, mutluyum hayatım.
Bundan sonra böyle.
T V sekiz daha iddialısı yok çiçeğim.
Şu tabağı hazırlamak beş dakika.
Siz bu tabağı beş dakikada yapın, ben size bütün mal varlığımı vereceğim.
Pizza diye önümüze ekmek koymuşsunuz ya.
Neyinize güvendiniz de katıldınız bu yarışmaya? Yani hani bir insan bir bakar ya, pizza ile yarışmaya katılıyorsun ve yapamıyorsun.
Ben bahane kabul etmiyorum. Buraya bahane dinlemeye gelmedim.
Profesör Murat Bey konuşuyor.
Her şeyi biliyormuş gibi görünüyorsun ama en büyük şeyi bilmiyorsun, haddini.
Buraya fotoğrafımı mı koysam acaba?
Ya o kadar büyük alan ki kendimi göresim geldi.
Doktor bu ne?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.